Cezaevine şüpheli bir şahıs girdi. Tekrarlıyorum. Cezaevine şüpheli bir şahıs girdi.
Müdürüm bakar mısınız? Cezaevindeki ekipten anons var. Önemli galiba.
Hadi girin. Hadi sen çık dışarı.
Cezaevine şüpheli bir şahıs girdi.
Kimmiş?
Hadi acele edin. Biz Bedir Bey'le çıkacağız. Sen de biraz arkamızdan.
Oğlum anlaşılmadı, kimmiş?
Müdür müsaade diyorlar.
Kim dedin?
Ne bekliyoruz müdür? Vınlayalım hadi.
Bir işaret beklememizi söylediler.
Zarif mi dışarıda?
Evet.
Bana bir kağıt kalem versene.
Anlaşılmadı, kimmiş?
Hadi hemen çıkalım.
62-14. 62-14 cevap ver.
İşaret fişeği mi bozuk ama müdür? Yoksa bu bir rüya mı?
Hadi hemen çıkalım abi.
62-14. Tüm ekiplere haber verin, cezaevine yönelsinler. Hasan arabayı hazırla, çabuk ol. Ben savcıyı arayacağım.
Hadi abi.
Hadi geçmiş olsun.
Gel öpeyim seni. Paralarını çarçur etme. Devlet tahvili al. Mortgage yap, ne bileyim işte. Müsriflik etme. Zor kazanılıyor. Zor bulunuyor. Böylesi zor bulunuyor. Angelica. Primadonnam benim. Buruk kokulum, kedi kadınım. Uyut beni göğüslerinde bebeğim. Uyut beni bu gece. Büyüt beni. Kalori ver bana, enerji ver, hayat ver bana. İtalya'nın en güzel kızı be.
Özledin mi?
Çok özledim, çok. Duce'ye, kardinale duacıyım. Allah'ım başımızdan eksik etme ya Rabbim. Gel buraya, gel.
Sallama. Hasan! Hasan! Bedir'in hücreye koş.
Baş.
Siz şu tarafa gidin. Çabuk. Nuri görgü tanıklarına bir baksana.
Çıktılar şefim. Uzaktan takipteyiz. Evet. Ferit Nizam'ı bıraktıktan sonra hemen sizin yanınıza geleceğiz. Hı hı. Emredersiniz.
Seni çok araştırdım Ferit. Tahir Kemal'i de araştırdım. Siciliniz çok temiz. Sana neden yardım ediyorum merak ediyor musun? Sizinle birlikte çok büyük bir şey bitireceğim.
Nedir abi o?
Çok eski ve büyük bir dava. Sana yakında topluca bir bilgi vereceğim. Bununla her şey çözülecek. Evinde bilgisayarın var mı?
Var.
Tamam. Sana çok uzun bir davayı anlatacağım.
Peki abi. Bana 4 saat müsaade. Akşam arıyorum seni, bana geliyorsun.
Tamam.
Cezaevine şüpheli bir şahıs girdi. Tekrarlıyorum. Cezaevine şüpheli bir şahıs girdi.
Müdürüm bakar mısınız? Cezaevindeki ekipten anons var. Önemli galiba.
Hadi girin. Hadi sen çık dışarı.
Cezaevine şüpheli bir şahıs girdi.
Kimmiş?
Hadi acele edin. Biz Bedir Bey'le çıkacağız. Sen de biraz arkamızdan.
Oğlum anlaşılmadı. Kimmiş?
Müdürüm misafirmiş dediler.
Kim dedin?
Ne bekliyoruz müdür? Vınlayalım hadi.
Bir işaret beklememizi söylediler.
Zarif mi dışarıda?
Evet.
Bana bir kağıt kalem versene.
Anlaşılmadı. Kimmiş?
Hadi hemen çıkalım.
62-14. 62-14 cevap ver.
İşaret fişeği mi bozuk ama müdür? Yoksa bu bir rüya mı?
Hadi hemen çıkalım abi.
62-14. Bütün ekiplere haber verin, cezaevine yönelsinler. Hasan arabayı hazırla, çabuk ol. Ben savcıyı arayacağım.
Hadi abi. Hadi geçmiş olsun.
Gel öpeyim seni. Paralarını çarçur etme. Devlet tahvili al. Mortgage yap, ne bileyim işte. Müsriflik etme. Zor kazanılıyor. Zor bulunuyor. Böylesi zor bulunuyor. Angelica. Primadonnam benim. Buruk kokulum, kedi kadınım. Uyut beni göğüslerinde bebeğim. Uyut beni bu gece. Büyüt beni. Kalori ver bana, enerji ver, hayat ver bana. İtalya'nın en güzel kızı be.
Özledin mi?
Çok özledim, çok. Duce'ye, kardinale duacıyım. Allah'ım başımızdan eksik etme ya Rabbim. Gel buraya, gel.
Sallama. Hasan! Hasan! Bedir'in hücreye koş.
Baş.
Siz şu tarafa gidin. Çabuk. Nuri görgü tanıklarına bir baksana.